Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ee, sosyal medya üzerine bulduğum bir meme coin inceleyeceğiz arkadaşlar. Bundan önceki çekmiş olduğum meme coin videolarına gerçekten çok yüksek talepler geldi. Bugün sizlere hem meme coinleri nasıl bulduğumu, hem meme coinlere yatırım yaparken nelere dikkat ettiğimi anlatacağım. Hem de C A W C E O gerçekten çok hoşuma giden bir proje oldu. Sürekli olarak A T H yeniliyor ve daha çok erken olduğunu, çok daha güzel yerlere gidebileceğini şahsım adına düşünüyorum. Şimdi Twitter sayfalarına baktığımız zaman öncelikle arkadaşlar e, Twitter'ları organik bir kitleden mi oluşuyor yoksa bot mu basılmış, buna bakmamız gerekiyor. Şöyle e, Follower Audit diye bir site var arkadaşlar. Bu siteden baktığımız zaman yüzde doksan dokuz nokta yirmi yedi e, organik bir kitlesi olduğunu görüyoruz. Ki bu gerçekten mükemmel bir rakam. Dünya ortalamasının da yüzde seksen sekiz olduğunu görüyoruz. Bu da istediğiniz kripto fenomenlerini vesaire bakabilirsiniz arkadaşlar. Ki bu e, sitelerde sapma payları da olur. yüzde sıfır nokta yedilik kısmın bir e, sapma payı olduğunu da düşünüyorum. Yani kitlesine tamamen organik diyebiliriz. Bununla birlikte e, projenin kendi chartına baktığımız zaman zaten görüyoruz ki arkadaşlar sürekli yükselen bir trend mevcut. Şurada çok güzel bir alım fırsatı vermiş. Burada yine bir A T H yapmış. A T H'ını tazelemiş. Tekrar bir alım fırsatı vermiş olduğunu sizlere söyleyebilirim. Aynı noktada tabii ki e, kontratın güvenliği de çok önemli. Kontrat ownership renounced yapılmış bir kontrat. Bilmeyenler için söyleyelim. Ownership renounce yapmış kontratlar sahiplikten vazgeçmiş olan kontratlardır. Yani kafalarına göre hiçbir şekilde kon-, kontrata müdahale edilemez arkadaşlar bu saatten sonra. Ee, projenin çıkartan yazılımcısı alım satım ücretlerini, işte, ee, satışları durdurmayı, bunun gibi çeşitli şeyleri hiçbir şekilde bu saatten sonra yapamaz. Peki bunu nasıl kontrol edebiliyoruz? Şurada arkadaşlar kontratın içine girdiğimiz zaman ee, burada Owner bölümü var. Bakın şu yirmi üçüncü sırada. Owner'ın ölü adresi olduğunu görüyoruz. Bu da ownership renounce yapılmış projelerde bu şekilde olduğunu, e, biliyoruz zaten. O yüzden ownership renounce yapılmış bir proje. Bunları inceledikten sonra, projenin teknik detaylarına baktıktan sonra, projenin güvenli bir proje olduğunu anladıktan sonra hemen, e, proje hakkında kısa bir araştırma da yapıyoruz arkadaşlar. Proje ile ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar. Bir meme coin olduğunu görüyoruz projenin. Aynı zamanda güzel bir topluluk tarafından yönetildiğini görüyoruz.
E, karga üzerine kurulmuş bir sistem var ve e, Elon Musk'a yapılan bir gönderme var tabii ki burada. İşte kargaların ne kadar zeki hayvanlar olduğundan bahsediyor ve Elon Musk'ın yarın öbür gün yapacağı bir e, atıflı tweette gerçekten fiyatının da çok yüksek olabileceğini düşünüyorum. Çünkü karga dediğimiz zaman artık C A W C E O aklımıza geliyor. Bununla birlikte biliyorsunuz bir C E O akımı var. Ee, yine Elon Musk'ın öncülüğüyle birlikte C E O tokenların gerçekten en güvenilir ve kaliteli olanlarından bir tanesi olduğunu da sizlere söyleyebilirim. yüzde dokuzluk bir ücret var arkadaşlar. Bir fee var token alım satımlarında. Bunların yüzde dördü burn'e, yani e, token'ın sayısını azaltmaya, yüzde üçü marketinge, yüzde biri likiditeye, yüzde biri de dev'e gidiyor. Yine marketing cüzdanı, e, dev cüzdanı gayet açık bir şekilde, şeffaf bir şekilde onları da izleyebilirsiniz. Bununla birlikte komüniteye katılmak ve Twitter'larına katılmak tabii ki e, her holder'ın yapması gereken bir şey, her yatırımcının yapması gereken bir şey. Bunları takip edip aktif bir şekilde arkadaşlar e, Twitter'larını, e, Instagram'larını veya hangi sosyal medyaları varsa onları da takip etmeniz gerekiyor. Onu da sizlere söyleyelim. Şöyle bir bakalım Telegram'larına da üstten. Bakın arkadaşlar bir K üyeleri var. Yarısı online. Bu mükemmel bir oran. Gerçekten mükemmel bir oran. Tamamen gerçek insanlardan oluştuğunu söyleyebiliyoruz. Bununla birlikte Twitter'larını zaten paylaşmıştım size. altı K takipçileri var ve tamamıyla organik olduğunu görebiliyoruz. Burada yine bakın ee, çeşitli ödüller dağıtılıyor. otuz Nisan'da biten bir ödül yarışması var. Bunları arkadaşlarınıza ekleyerek e, katılabiliyorsunuz. Burada bakın size sorular soruluyor. E, en önemli e, uzun vadeli projeler hangileridir diye. Onu da arkadaşlar buradan seçebilirsiniz. Ben e, team diye düşünüyorum açıkçası. yüzde yirmi benim kadar düşünüyormuş. Genellikle marketing olduğunu düşünüyormuş insanlar bunu. Bunlara katılabilirsiniz. Yani gayet eğlenceli, güzel bir token. Yatırımlarınızı yapıp e, ona göre güzel karlar alabilirsiniz. Paylaşımları da e, güzel bir şekilde, profesyonel bir şekilde ilerletiyorlar. E, likiditesi zaten ownership renounced olduktan sonra tamamen kilitli oluyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde likidite boşaltması söz konusu olmaz. Dediğim gibi ekip güzel bir ekip. E, güven açısından hiçbir problem yok projede ve gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Topluluk da zaten token'ı sahiplenmiş ki şu chart'tan topluluğun token'ı ne kadar sahiplendiğini e, görüyorsunuz. Ben de holder'lar arasındayım. Evet arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.